Aydın'da üreticiler işçi bulmakta büyük zorluk yaşıyor. Önemli kestane üretim merkezlerinden olan Aydın ve İzmir arasında kalan dağlarda havaların serinlemesiyle birlikte hasat telaşı başladı. Üreticiler Köşk, Sultanhisar, Nazilli ve İzmir'in Ödemiş ilçesi arasında kalan dağlarda şu günlerde adeta zamanla yarışıyor. Yüksekliği yer yer altmış yetmiş metreye kadar ulaşan kestane ağaçlarına tırmanan erkekler tarafından hasadı yapılan kestaneler, kadınlar tarafından toplanıyor. Dökek alanı adı verilen bölgelerde olgunlaşması beklenen kestaneler daha sonra dikenlerinden ayıklanarak ihracata hazırlanıyor. Ağaca çıkmanın cesaret işi olduğunu belirten işçiler günlük yevmiyenin ise üç buçuk ila beş bin lira arasında olduğunu söyledi.
Şu anda güzel. Normal, normal. Üç beş gün gecikti. Yılın gelişinden bu ya sıcaklardan.
Erken değil daha ya.
Öyle mi? Vakti geldi.
Erken, vakti geldi yani. Geçen de bu zaman başladık biz bunu.
Öyle mi?
Hı.
Nasıl durumlar?
Durumla Allah'a şükür iyi. Ha yağmurlarla iyileşti yani. Evvela daha kötüydü bunlar. Ama yağmurdan sonra daha güzel oldu maşallah. Allah yedime nasip etsin. Bizim gayet yüzle yüz elli arası oynuyor dedi diye bir ama.
Döküntü.
Ne döküntü.
Hmm.
Bugün öyle dedi.
Ya tabii canım, kendi toplayanına göre değişiyor. Ya alışık olan olmayana göre değişir.
Ağaca çıkmak?
Benim işim değil, benim ayaklarım yer sağlam basın. Biz o yüzden çekiyoruz ya.
Birçok birçok kişi çıkamıyor değil mi ağaca? Ağaca çıkmak zor.
Tabii o tehlikeli. Hayati tehlikesi çok fazla.
Fiyatlar bilmiyoruz ki, satmadık. Daha önce belli. Nasibimiz neyse o, bilmiyoruz galiba. Neyse o olur. İncir gibi oturacağımızda.
Kesin topluyor.
Zor mu?
Zor. Ellerimiz batıyor bak.
İşçi bulmak zor mu?
Çok zor. Akşam olur işçi arıyoruz, bulamıyoruz. Yevmiye çok pahalı.
Kaç?
Kesneye satsak yevmiye ödeyemeyecek. <laughs> Bulamıyoruz. Herkes gitti yatıla. on beş gün, yirmi gün.
on beş gün, on beş gün, yirmi gün sürüyor.
Kestini silkiyoruz.
Zor mu?
Tabii ki zor. Şartlara göre, ağacın durumuna göre zor. Herkes yapamaz.
Niçin?
Cesaret işi, ağaçlar yüksek, risk var. Yevmiyeler bu sene üç buçuk ile beş arası diyorlar ama ağaç durumuna göre de fiyatlar değişiyor.